Tamam. Topları düşürebilmek. Dubalara değmeden. Evet, az daha, az daha. Dubalara değmeden beş topumuzu da düşüren arkadaşım ikinci aşamaya geçiyor. Süremiz iki dakika. Bu da güzel. Üçüncüyü alalım.
dört seneden beri operatörlük yapıyorum. Kendime güveniyorum.
Bekliyoruz.
Buraya yarışmaya geldim ve diğer arkadaşlara da başarılar dilerim.
Bekliyoruz.
Evet, evet biraz heyecanlandım.
Bekliyoruz. Ufukcuğum hazırsan başlatacağız.
İlk defa ket makinesine bindiğim için heyecanlandım.
Hafif geriye gelelim, geriye gelelim.
Hayırlısı diyelim, inşallah birinci oluruz.
Azıcık açılalım. Azıcık bir top. Dördüncü de bu da güzel. Görelim. Beş, beş. Beşinciyi de çok hassas bir şekilde. Üçüncü, üçüncü göreceğiz. Ne yaptı?
on dört on beş senedir operatörüm.
Kaç saniyede?
Baba mesleği.
kırk iki. Oo, otuz sekiz oldu.
Çocukluktan beri biz bu işi yapıyoruz. Gemlik'te hafriyatçıyız. Sülalemde herkeste kepçe var.
Bir daha deneyeceğiz.
Şimdi biz gelir gelmez girdik yarışmaya, yani toplar düştü mü tamam, duba yere yatmadıkça bir sıkıntı yok sandık. Biz öyle topları düşürdük, yani dikkat etmedik duba düş, düşmesin, önemli olan bizim için oydu ama dubaya hiç değmeyecekmişiz.
Beş deneme. Ümit. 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 Öncelikle merkezi bir parça geriye doğru alabilir miyim? Makine çalışacağı için
Buradan yeniliriz ya. Yok ya bu.
yarışma süremiz iki dakika. iki dakika içerisinde halkayı tepe lambasını yakmadan devam etmemiz lazım ki gördük, tepe lambası yanıyor. Hop, yavaş. Hafif eğimli bir yavaş. Hop, bir parça daha. Evet. Halkayı bozma, nasıl istersen gel. Üç oldu. Devam. Çok güzel. Bravo. Ersin süper gidiyor. üç, dört, beş. Saydırdım bir ara. Devam. altı, yedi, sekiz. Fakat itiraf edeyim. Kabiliyetli.